Eklem ağrısı nedir? Eklem ağrıları yaşlı insanlarda daha sık görülmekle birlikte genç yaştaki bireylerde de rastlanabilen bir sağlık sorunudur. İlerleyen yaşla birlikte ortaya çıkmaya başlayan eklem ağrıları genellikle eklem sıvısının azalması veya kıkırdak dokunun gücünü kaybetmesinden kaynaklanır. Obezite, yaralanmalar ve bazı hastalıklar, yoğun spor aktiviteleri eklemlerin zarar görmesine ve buna bağlı olarak ağrı oluşumuna yol açar. Nadir de olsa psikolojik sorunlardan kaynaklanan eklem ağrıları da söz konusu olabilir. Günlük aktivitelerde vücut gereken dengeyi eklemler yardımıyla sağlar. Eklemlerde oluşan ağrılar hem günlük aktivitelerin yerine getirilebilmesini hem de iş yaşamını zorlaştırır. Bu nedenle nedeni her ne olursa olsun eklemlerde meydana gelen ağrılar yaşam standartlarını oldukça fazla etkiler ve ağrıların bir an önce tedavi edilmesi gerekir. Eklem ağrıları belirtileri nelerdir? Bazı hastalarda eklem ağrıları oldukça hafif seyredebileceği gibi bazı hastalarda ise oldukça şiddetli boyutlara ulaşabilmektedir. Ağrılar nöbetler halinde kendini gösterebilir ve bu durum günlük yaşamı olumsuz etkiler. Eklemlerde ağrı oluşumuna neden olan hastalıklarda ağrıyla birlikte yaygın şekilde görülen belirtilerse şunlardır. Eklemlerde şişlik, eklemleri kaplayan deri yüzeyinde kızarıklık ve sertlik, ağrılara bağlı olarak görülen çeşitli hareket ve yürüyüş bozuklukları, ağrıyan eklemi hareket ettirmekte güçlük çekme. Evet, bu saydığımız belirtiler eklem ağrıları yaşayan kişilerde yaygın olarak görülen ortak sorunlar olup ağrının şiddetine göre belirtilerinin yoğunluğu değişebilmektedir. Yoğun sportif aktivite sonucunda ortaya çıkan ağrılar çoğunlukla istirahat sonucunda geçer ve herhangi bir ciddi sonuç doğurmaz. Fakat nedensiz yere oluşan eklem ağrıları genellikle altta yatan farklı bir sağlık sorununa işaret eder. Ağrıları hafif şiddetli olan kişiler çoğu zaman eklem ağrılarını önemsemeyip bir uzmana danışma gereksinimini hissetmez. Ancak eklemde ağrı oluşumuna neden olan hastalıklar tedavi edilmediği durumda ilerleme eğilimine sahip olduğundan ağrılara gereken önemi vermek ve muayene olmak için sağlık kuruluşlarına başvurmakta mutlaka fayda vardır. Artrit, eklem dokularının iltihaplanmasıdır. Birkaç eklem eklenirse bu hastalığa poliartrit denir. Romatoid. Romatoid artritin kesin nedeni henüz tam olarak bilinmemektedir. Sadece kronik enfeksiyonun bu süreci tetiklediği ve otoimmün hasarın nedeni haline geldiği bilinmekte. Kişinin bağışıklığı kendi eklemlerine saldırmaktadır. Aynı zamanda metabolik konular burada büyük rol oynamaktadır. Eklemlerin ağrıları her iki yönden de simetrik olarak gerçekleşir. Örneğin her iki dirsek ya da her iki diz. Ağrı istirahat halindeyken daha güçlü olur. Bu yüzden sabaha karşı hasta hemen rahatsızlık hisseder. Tedavi edilmediğinde eklemler çökmeye devam eder.
Peki nasıl tedavi etmek gerekir? Şimdi bunun cevabına geçelim. Genellikle hastaların mantığı biraz sonra sayacağımız yönteme benzer. Romatoid artrit tedaviye cevap veremeyecekse tedavinin amacı nedir? Fakat bu bakış açısı önemli bir gerçeği dikkate almamaktadır. İltihaplanma süreci bastırıldıkça eklemleri de o kadar az etkiler. Evet, aslında neden ortadan kaldırılamaz ancak iltihapla birlikte ilaçlar savaşmada başarılı olur. Şimdi size harika bir ev yapımı çare öneriyoruz. Bu mucizevi karışımı mutlaka uygulamaya çalışın. Bunun için gerekli malzemelerimiz 2 yemek kaşığı acı biber, 1 su bardağı elma sirkesi ve yarım su bardağı sızma zeytinyağı ılık olacak. 1 yemek kaşığı da rendelenmiş zencefil. Hazırlanışı şöyle olmalı. Her şeyden önce elma sirkesine veya zeytinyağına rendelenmiş zencefil ve toz biberi eklemeye çalışın. Ardından homojen bir macun oluşana kadar iyice karıştırın. Peki karışımı hazırladık, uygulanışı nasıl olmalı? Bu macunu etkilenen tüm bölgelere günde 2 defa uygulayın ve 20-30 dakika bekletin. Daha sonra ılık suyla durulayın ve kurulayın. Karışımı buzdolabında saklayın. Uygulamadan önce biraz bunu karıştırmayı ihmal etmeyin. İltihaplı eklemler şaka değil. Bu doğal çare dinmeyen ağrılarınızı hafifletmeye ve iltihaplı romatizma hastalığının etkilerini tersine çevirmenize gerçekten yardımcı olacak. Diz ve eklem ağrısı ve diğer ağrılı durumlar için biraz önce saydığımız tarifi kullanın ve arkadaşlarınıza tavsiye etmekten çekinmeyin. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.